Bugün cebimizde taşıdığımız, telefonda bir rakam olarak gördüğümüz, ekranda sağa sola kayan o sayılar, hepsine birden para diyoruz. Peki para her zaman böyle miydi? İnsanlar hiç para yokken nasıl alışveriş yapıyordu? Bir koyun kaç çuval buğday ederdi? Ve takasla başlayan bu yolculuk nasıl oldu da kripto paralara, dijital cüzdanlara kadar geldi? Hadi paranın binlerce yıllık hikayesine birlikte bakalım. En başta para yoktu. İnsanlar sahip oldukları malları doğrudan değiştiriyordu. Bir çift ayakkabı karşılığında bir sepet tahıl, bir keçi karşılığında üç çuval buğday gibi. Bu sisteme takas diyoruz. Yani mal doğrudan malla değiştiriliyordu. Ama bu sistemin büyük bir sorunu vardı. Her zaman ihtiyacın olan şeye senin malını isteyen birini bulamıyordun. Buna ekonomi dilinde çifte tesadüf şartı deniyor. Hem senin ona verdiğini istemesi hem de senin ondan alacağın şeyi elinde bulundurması gerekiyordu. Diyelim ki sen çömlek ustasısın, çiftçiden buğday istiyorsun. Ama çiftçi çömlek istemiyor. O da bıçak istiyor. İşte tam burada sistem tıkanıyordu. İnsanlık işleri kolaylaştıracak ortak bir değer ölçüsüne ihtiyaç duydu. Para fikri tam da bu ihtiyaçtan doğdu. Para bir anda altın, gümüş olarak ortaya çıkmadı. Önce bazı mallar genel kabul gören ödeme aracı haline geldi. Bazı toplumlarda deniz kabukları, bazılarında tuz, bazılarında sığır, başka yerlerde buğday, arpa para yerine geçti. Önemli olan şuydu: herkes onu değerli kabul ediyordu. Kolay taşınabiliyordu. En azından diğer mallara göre. Nispeten dayanıklıydı ama yine de sorunları vardı. Hayvan para ise hastalanabiliyordu. Tuz nemlenip bozulabiliyordu. Tahıl çürüyor, böcekleniyordu. İnsanlık daha dayanıklı ve standart bir şey arıyordu. Gözler bu sefer metallerin üzerine çevrildi. Zamanla insanlar altın, gümüş, bakır gibi metalleri fark etti. Bu metaller nadirdi, dayanıklıydı, kolayca bölünebiliyordu ve eritilip tekrar şekle sokulabiliyordu. Özellikle Anadolu'da Lidyalılar döneminde çok önemli bir adım atıldı. Yaklaşık milattan önce yedinci yüzyılda bugün Manisa Sardes civarında yaşayan Lidyalılar, standart ağırlık ve işaretlere sahip ilk madeni paraları bastı. Bu paralar genellikle elektrum denilen altın-gümüş karışımından yapılıyordu.
Artık bir paranın üzerinde kimin bastığını gösteren bir işaret vardı. Yani arkasında bir otorite ve güven duruyordu. Bir parça metal artık sadece metal değildi. Bu şu kadar değere sahiptir diyen bir sözleşme haline gelmişti. Madeni paralar kısa sürede ticareti hızlandırdı. Alışveriş daha çabuk yapılmaya başlandı. Değer ölçmek kolaylaştı, tasarruf yapmak daha mümkün hale geldi. Ticaret yolları genişledikçe madeni para kullanımı da doğuya ve batıya yayıldı. Persler, Yunan şehir devletleri, Roma İmparatorluğu hepsi kendi paralarını bastı ve para devlet gücünün bir sembolü haline geldi. Ama madeni paranın da sorunları vardı. Birincisi ağırlık. Büyük miktarlarda altın ve gümüş taşımak zor, riskli ve yorucuydu. İkincisi sahtecilik ve kesme. Paraların kenarlarından küçük küçük kesen, sonra bunları eritip yeni altın yapan uyanıklar türedi. Bu yüzden zamanla paraların kenarlarında tırtıklı desenler yapılmaya başlandı ki kesildiği hemen anlaşılsın. Ayrıca uzun süre kullanımda metal aşınıyordu. Yani aynı para yıllar içinde hafifliyordu. Bir süre sonra şu soru ortaya çıktı. Bu paranın üzerinde yazan değer mi önemli yoksa içindeki altın gümüş miktarı mı? Paranın hikayesi burada başka bir yöne doğru evrilmeye başladı. Güveni metalin ağırlığından alıp devletin sözüne taşımak. Büyük miktarda altın ve gümüş taşımanın zorluğu insanları yeni bir sistem geliştirmeye zorladı. Önce tüccarlar değerli metalleri güvenilir saydıkları sarraflara, bankerlere emanet etmeye başladı. Sarraf altını kasasında saklıyor, karşılığında da bir belge, makbuz veriyordu. Zamanla insanlar şunu fark etti. Bu belgeyi alıp istediğim kişiye verebiliyorum. O kişi de gelip sarraftan altını teslim alabiliyor. Böylece altının kendisi değil, onu temsil eden kağıt dolaşmaya başladı. Yani kağıt paranın temsilcisi oldu. Çin'de Song Hanedanlığı döneminde on bir on ikinci yüzyıllarda ticaret çok geniş bir alana yayılınca kağıt para kullanımı resmi olarak başladı. Devlet destekli ilk kağıt paralar orada doğdu. Avrupa'da ise sarrafların verdiği makbuzlar zamanla banknot haline geldi. Banka bu kağıdı getirene şu kadar altın öderim diyordu. Yani para artık kağıda yazılmış bir söz olmuştu.
Parayı kasada tutan sarraflar ve bankerler bir şey fark etti. Tüm insanlar aynı anda gelip altınlarını istemiyordu. Kasadaki altının hepsi birden çıkmıyordu. Bu da onlara bir fikir verdi. Buradaki altının bir kısmını başkasına borç veririz, karşılığında faiz alırız. Böylece bankacılık doğdu. Mevduat sahibi altınını bankaya koydu. Banka bu parayı başkasına borç verdi. Borç verdiği kişiden faiz aldı. Hem kendisi kazandı hem de sistemi döndürdü. Bankalar çoğaldıkça çek ve havale gibi sistemler ortaya çıktı. Artık bir şehirden diğerine, hatta ülkeden ülkeye fiziksel para taşımadan ödeme yapmak mümkündü. Devletler de bu sistemi fark etti ve banknot basma işini kontrol altına almaya başladı. Zamanla banknotların üzerinde Merkez Bankası yazmaya başladık. Yani para özel bankerlerin değil, devletin garantisi altına girdi. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl başlarında birçok ülke parasını altın standardına bağladı. Yani bir birim para şu kadar gram altın demekti. Böylece ülkeler paralarının değerini altın rezervine göre belirliyordu. Bu sistem uzun süre özellikle de uluslararası ticarette büyük güven verdi. Ama dünya savaşları, ekonomik krizler, devletlerin aşırı para basma ihtiyacı derken bu mekanizma zorlanmaya başladı. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren ülkeler yavaş yavaş altın standardını terk etti. Para artık doğrudan altına değil, devletin ekonomik gücüne, istikrarına ve merkez bankalarının politikalarına bağlı hale geldi. Bugün cebimizdeki kağıt paranın üzerinde karşılığı şu kadar altındır yazmıyor. Artık para altına değil, güvene dayanıyor. Bu yüzden bu tür paralara itibari para ve fiat para deniyor. yirminci yüzyılın ikinci yarısında paranın bir dönüşümü daha başladı. Görünmezleşme. Kredi kartları, banka kartları, P O S cihazları. Artık çoğu zaman elimizde fiziksel banknot bile yok. Alışveriş yaparken sadece bir kartı okutup bankadaki hesaplarımızda yazılı olan rakamları değiştiriyoruz. İnternetin yaygınlaşmasıyla birlikte bankacılık işlemleri bilgisayar ekranına taşındı. Havale, E F T, online ödeme sistemleri, mobil bankacılık. Para bir kağıt ve metal olmaktan çıkıp bilgisayarın hafızasında saklanan bir bilgi haline geldi. Bugün maaşımız, kira ödememiz, fatura ödemelerimiz, çoğu hiç fiziksel para görmeden sadece hesaptan hesaba dijital olarak akıp gidiyor. Yani paranın büyük kısmı artık sadece bir veri satırı.
Tam her şey bankalar ve devletler üzerinden yürürken iki bin sekiz küresel krizinden sonra yeni bir fikir ortaya çıktı. Ya parayı hiçbir devlet ya da banka kontrol etmese, ya sistemi insanların değil bir şifreleme ve kayıt mekanizması yönetse? iki bin dokuzda Bitcoin'in ortaya çıkmasıyla birlikte kripto paralar hayatımıza girdi. Kripto paralar merkezi bir otoriteye bağlı değil, işlemler blockchain denen dağıtık bir defterde tutuluyordu. Yani binlerce bilgisayar aynı anda aynı kaydı tutuyor. Bu da sahteciliği zorlaştırıyordu. Artık para ne sadece metal, ne sadece kağıt, ne de sadece banka kayıtları. Aynı zamanda matematiksel bir algoritma, dağıtık bir veri ağı. Kripto paralar bir yandan finans dünyasını sarsarken diğer yandan geleceğin parası bu mu sorusunu beraberinde getirdi. Değeri çok dalgalı, denetimi tartışmalı ama bir gerçek var, para algımızı kökten değiştirdi. Bugün telefonumuzdan markette ödeme yapabiliyoruz, kol saatimizle metroya binebiliyoruz, parola bile yazmadan yüzümüzü göstererek alışveriş yapabiliyoruz. Devletler kendi dijital para birimlerini planlıyor, yani ileride belki cüzdanlarımızda hiç kağıt para taşımayacağız. Tüm hayatımız tamamen dijital bir para sistemi üzerinden akabilir. Paranın binlerce yıllık yolculuğuna baktığımızda şunu görüyoruz. En başta doğrudan malların kendisi paraydı, sonra metaller, ardından kağıtlar, sonra banka ekranındaki rakamlar, şimdi ise blok zincirler, dijital cüzdanlar. Değişmeyen tek şey şu: para her dönemde insanların birbirine olan güvenini temsil etti. Yarın hangi formda olursa olsun bir şey değişmeyecek. Para yine bir söz, bir vaat, bir güven ilişkisi olacak. Bir keçi karşılığında buğday alarak başlayan hikaye bugün saniyeler içinde kıtalar arası para transferine dönüştü. Belki de gelecekte fiziksel para tamamen ortadan kalkacak ve sadece gözle görülmeyen kodlardan oluşan bir değer ağı içinde yaşayacağız. Ama ne olursa olsun şu soruyu akılda tutmakta fayda var. Elimizdeki şey gerçekten para mı? Yoksa sadece birilerinin verdiği değer sözüne duyduğumuz güven mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tarihin başka